Merhaba, başarıyı başarmış kişilerin hayat serüvenini sizlere aktarmaya çalışan sayfama hoş geldiniz. Videoların devamı için sayfama abone olup beğenilerinizi bekliyorum.
Bir kahve dükkanında oturuyorsunuz. Önünüzde bir defter var. Cebinizde neredeyse hiç para yok. Hayatta yalnızsınız ve başarısız hissediyorsunuz. Ama yazmaya devam ediyorsunuz. Çünkü bir gün tüm dünya sizin hikayenizi okuyacak. İşte bir kadının sıfırdan zirveye çıkış hikayesi. Joanne Kathleen Rowling. Joanne Rowling, bin dokuz yüz altmış beş yılında İngiltere'de doğdu. Çocukluğundan beri hikayeler yazmayı seviyordu. Hatta altı yaşında ilk hikayesini yazdı. Ama hayat her zaman hayal ettiği gibi olmadı. Üniversiteyi bitirdi ama iş bulmakta zorlandı. Öğretmenlik yaparken içindeki yazma aşkı hiç bitmedi. Ama onu asıl ünlü yapacak hikaye nasıl doğdu, biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan yılında bir tren yolculuğu sırasında birdenbire aklına gözlüklü, özel bir çocuk fikri geldi. Harry Potter. Ama bu hikayeyi yazmak hiç de kolay olmadı. Beş yıl boyunca bu dünyayı inşa etti. Ancak hayatı tam da bu dönemde altüst oldu. Peki, onu neler bekliyordu? Rowling, eşinden ayrıldı. Tek başına bir anne olarak zor bir hayat sürmeye başladı. Elinde sadece daktilosunda yazdığı Harry Potter hikayesi vardı. Cebinde parası yoktu, çalışamıyordu, depresyona girmişti. Ama yazmaya devam etti. Defalarca yayın evlerine gönderdi. Peki, kaç kere reddedildi dersiniz? Tam on iki yayın evi tarafından reddedildi. Bu kitap tutmaz, dediler. Ama o pes etmedi. Sonunda küçük bir yayın evi ona bir şans verdi ve ilk Harry Potter kitabını bastı. İşte her şey böyle başladı. Kitap çıktığında her şey değişti. Joanne Kathleen Rowling'in yazdığı kitaplar bir. Harry Potter serisi, Harry Potter ve Felsefe Taşı, bin dokuz yüz doksan yedi. Harry Potter ve Sırlar Odası, bin dokuz yüz doksan sekiz. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı, bin dokuz yüz doksan dokuz. Harry Potter ve Ateş Kadehi, iki bin. Harry Potter ve Zümrüdü Anka Yoldaşlığı, iki bin üç. Harry Potter ve Melez Prens, iki bin beş. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları, iki bin yedi. Büyücülük Dünyasından Kahramanca Hikayeler, iki bin sekiz. Bağımsız Kitapları, Boş Koltuk, iki bin on iki.
Çok İyi Hayatlar, iki bin on beş Harry Potter ve Lanetli Çocuk, iki bin on altı Robert Galbraith takma adıyla yazdığı kitaplar Guguk Kuşu, iki bin on üç İpek Böceği, iki bin on dört Kötülük Kariyeri, iki bin on beş Ölümcül Beyaz, iki bin on sekiz Sorunlu Kan, iki bin yirmi Mürekkep Siyahı, Yürek, iki bin yirmi iki Ölü Zamanlar, iki bin yirmi üç. Harry Potter serisi dünya çapında beş yüz milyondan fazla sattı. Filmleri, oyunları, parkları derken Rowling dünyanın en çok kazanan yazarlarından biri oldu. Ama en önemlisi insanlara şunu öğretti. Ne kadar dibe vurursan vur, hayallerin seni zirveye taşıyabilir. Peki, senin hayalin ne?